Öğrenmek zorundasınız. Neden? Nota okumanın aslında hiç de zor bir şey olmadığını, insanların gözünde fazlaca büyüttüğünden bahsedeceğim. Bana ya da başka bir YouTuber'a yalvarmak zorunda kalıyorsunuz. Herkese selamlar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün biraz böyle sohbet edeceğiz sizle arkadaşlar. Kemanım yok. Herhangi bir ders de yok. Bu sadece bir sohbet videosudur. Kahvemi aldım. Siz de aldıysanız o zaman başlayalım. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alıyoruz. Neden nota okumayı öğrenmek zorundasınız? Neden? Öğrenmeniz gerektiğini bir kere kabul edin ve bunu bir kenara ayıralım. Şimdi neden öğrenmeniz gerekiyor? Bundan bahsedeceğim. İşte hepinizin bildiği o tipik işte müzik, e, notalar müziğin dilidir bilmem ne cırt pırt, bunları söylemeyeceğim. İlk olarak söylemem gereken şey şu. Nota öğrenmek demek özgürleşmek demektir. Kimseye muhtaç olmamak demektir. Örneğin mesela bir tane şarkı çıkıyor. Siz onu kemanda çalmak istiyorsunuz ya da piyanoda çalmak istiyorsunuz. Ama nota okumayı bilmediğiniz için illa da YouTube'da birinin onu eğitimini çekmesini bekliyorsunuz. Şu şarkı nasıl çalınır, bu şarkı nasıl çalınır videosu gelsin diye bana ya da başka bir YouTuber'a yalvarmak zorunda kalıyorsunuz. Bir kere nota öğrenmek ve müzik kulağını geliştirmek sizi özgürleştiriyor. Kimseye muhtaç kalmıyorsunuz artık. Kendi başınıza çalmak istediğiniz şarkının notalarını internetten bulduğun, bulursanız kendiniz çalabilirsiniz. Ya da müzik kulağınızı geliştirip kendi notanızı kendiniz çıkarabilirsiniz. İkinci bir sebep de arkadaşlar, her ne yapıyor olursanız olun, ister şarkı söylüyor olun, ister keman çalıyor olun, ister gitar çalıyor olun, ister piyano çalıyor olun, isterseniz saksafon <laughs> çalıyor olun. Notaları, nota okumayı öğrenmek, nota okumayı ve yazmayı öğrenmek sizi bu enstrümanda bir üst seviyeye taşıyacak bir şey bu. Ne alaka diye soruyor olabilirsiniz ama gerçekten öyle bir durum. Çünkü nota okumayı öğrendiğinizde sizi enstrümanda geliştirebilecek olan kaynaklara erişiminiz de artıyor. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz, yabancı dil öğrenmek gibi. İngilizce öğrendiğinde İnternetten daha güzel kaynaklara ulaşıyorsun ya bir şeyi öğrenmek için. Aynısı. Yani istediğiniz zaman internete girip etüt notalarını alıp kendiniz çalışabilirsiniz. Kimseye muhtaç olmadan, kimseye gerek olmadan, birinin size onu öğretmesine gerek olmadan bu şekilde öğrenebilirsiniz. Not okumak bu yüzden çok önemli. Bir diğeri, <laughs> bu biraz komik ama nota okumak çok havalı arkadaşlar. Evet. Yani çoğu insanın düşündüğünün aksine.
Bir, bir enstrümanı, bir müziği kulaktan çalmak daha havalıymış gibi geliyor olabilir ama bence tam tersi. Bir insanın nota okuyabilmesi, notadan gördüğünü çalabilmesi bence çok havalı. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum artık siz kendi fikirlerinizi aşağıya yorumlara yazın ama nota okumak çok daha önemli. Ve nota okumayı öğrendikten sonra müzik kulağı da gelişir. O sonra gelir. Yani işin özü, daha iyi bir müzisyen olmak istiyorsanız, hobi olarak bile olsa daha iyi bir müzisyen, daha iyi bir enstrümanist olmak istiyorsanız not okumayı öğrenin yani. Bir matematikçi için sayılar neyse bir müzikle ilgilenen bir insan için de notalar odur. Şimdi videonun ikinci kısmına geliyorum. Bu kısımda nota okumanın aslında hiç de zor bir şey olmadığını, insanların gözünde fazlaca büyüttüğünden bahsedeceğim. Aslında bu kadar basit. Tek bir cümleyle anlatabilirim. Arkadaşlar, nota okumak hiç zor bir şey değil. Dünyada öğrenebileceğiniz en kolay dil, nota, müzik teorisi. Gözünüzde büyütüyorsunuz. Belki de e, düzgün öğreten bir öğretmen bulamıyorsunuz. Okulda zaten hiçbir şey öğretmiyorlar. Okullardaki verilen müzik derslerini boş verin siz. Ben de kendim, ben yirmi yaşında keman çalmaya başladım ve keman çalmaya başladığım anda nota da öğrenmeye başladım. Ama ondan önceki bilmem kaç yıl oluyor. on iki yıllık okul hayatımda on iki sene müzik dersi görmüş olmama rağmen bilmiyordum notaları, not okumayı bilmiyordum. Sadece tek bildiğim şey do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu. Nota okumak, sol neresi, do neresi hiçbir şey bilmiyordum. Bu da bizim eğitim sistemimizin ayıbı işte. Ama sonrasında keman kursuna gittikten sonra bir iki ay içerisinde notaların yerlerini artık öğrendim. Sürelerini, her şeylerini öğrendim. Gerekli bilgileri edindim. Sonrası pratiğe kalıyordu. Bu zamana kadar da birçok nota okudum, birçok solfej okudum ve nota okumam hızla gelişti. Bu videoyu neden çekiyorum? Çünkü arkadaşlar bir nota okumayı öğrenme serisi başlatmak istiyorum YouTube kanalımda. Her hafta bir ders yapacağız. Nota okumayı öğrenmek için en baştan, en temelden, en basitinden başlayacağız ve çok yavaş yavaş alıştıra alıştıra ilerleyeceğiz. Müzik eğitimi kısacası hızı sevmez. Zaman alır, süreç gerektirir, sabır gerektirir. Yavaş yavaş küçük küçük hedeflerle, küçük küçük adımlarla ilerlerseniz bir iki ayın sonunda notaları artık yavaş da olsa, yavaş da olsa okumaya başlayabilirsiniz. Hızlanma kısmı işin artık yavaş yavaş ustalaşma kısmına giriyor. Önümüzdeki haftadan itibaren Nota okuma eğitimi serisi videoları gelmeye başlayacak. Kaç video sürer bilmiyorum. otuz video da olabilir, elli video da olabilir. Çünkü olabildiğince çok detaylı anlatmak istiyorum ve yavaş yavaş gitmek istiyorum. Birden böyle konudan konuya zıplamak istemiyorum. Bol bol örnek yapacağız, bol bol pratik yapacağız. Sürekli her öğrendikten bir şey öğrendiğimizde onun ardından yirmi tane örnek yapacağız mesela, okuma yapacağız. Bu şekilde kalıcı bir not okuma becerisi kazanacaksınız. Videolarımdan haberdar olmak için mutlaka abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirseniz çok mutlu olurum. Kanalımın biyografi kısmında Instagram yazıyor zaten, buraya da eklerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kahvemi içeyim. Boğazım kurudu. Hadi görüşürüz.